Ben senin kardeşlerindenim. Çünkü tanımadan sevdim seni. Benim gibi çok kardeşin var. Belki arzu ettiğin kadar çok değilizdir. Ama seni çok seversek belki bu açığı kapatırız. Üzülme sakın olur mu? Canım peygamberim. Çok kitabi bilgilerle tanıdım. O yüzden saygıyla da çok yukarılara yerleştirmişim seni. Bu da aramızda mesafe oluşturdu istemeden. Zamanla karşıma öyle güzel insanlar çıktı ki seni bambaşka şekilde anlattılar bana. O zaman seni insan olarak da sevmeye başladım. Benim gibi korkularının olduğunu da öğrenince kendimi sana çok yakın hissettim. Mesela ilk vahiy geldiğinde senin nasıl da korkmuş olabileceğini hiç düşünmemiştim. Evine koşa koşa gidip sevgili eşine üzerimi örtün diyerek korkuyla aynı bizler gibi örtünün altına gizlendiğini, senin de korkabileceğini, duygularının olabileceğini düşünmemiştim. Kim bilir neler hissettin. Sonra bir gün çölde deveyle yolculuk yaparken vahiy geldiğinde vahyin ağırlığından devenin yere çöktüğünü, vahiy bitene kadar ayağa kalkacak gücü bulamadığını öğrendim. Tamam, Rabbim senin yüreğini güçlü yaratmıştır muhakkak. Ama senin o yüreğinin kim bilir nasıl zorlandığını, hissettiklerini hiç düşünmemiştim açıkçası. Ey Kur'an yüreğinden süzülerek gelenim! Ey aşkımın aşkı! Vahiylere ara verildiğinde endişelendin, bekledin, belki unutuldun sandın değil mi? Benim gibi. Haddimi aşıyorsan beni affet ne olur. Sevgimdendir söylediklerim. Rabbim bizi hiç unutmadı ve darılmadı da değil mi? Ne seni, ne beni, ne de tüm yarattıklarını. Unutmadı ki kesintisiz nimetlerini bahşetti bize kalbinin ışığı. Biz onu unuttuk pek çok kez ama o bizi hiç unutmadı. Ne çok sevdi bizi değil mi? Görmesini bilene. Ey yüreğini sevdiğim, İnsanoğlu şikayetçidir. Ben de öyleyim. Dilimle ve kalbimle çok şikayetlerde bulundum yıllarca. Senin yaşadıklarının yanında bizim yaşadıklarımız nedir ki? Sana vahiy gelip evine doğru yürürken ilk Müslüman olarak koskoca dünyaya karşı tek başına yürüyordun o yolu. Kim bilir neler hissettin. Nasıl yapacağım diye düşündün mü? Kim bana inanır ki diye düşündün mü? Korktun mu? Güçsüz hissettin mi kendini? Bazen bizim hissettiğimiz gibi. Ama onun sevgisine çıktığın bu yolculukta, yaşarken ve öldükten sonra da pek çok insan gönülden sevdi seni. Onun sevgisinde sevdik sevdiğini.
Velhasıl sana yapılanları, hayatını, uğradığın haksızlıkları, topraklarını terk etmek zorunda kalışını düşününce utanıyorum şikayet etmeye. Yakışmaz zaten seni sevenlere şikayet. İnsanlığını, nezaketini, naifliğini, tevazunu, hep bizi düşündüğünü öğrenince daha çok sevdim seni. Ey yaşamış Kur'an'ım, yüreğinden öperim seni. Senin ahlakınla ahlaklanmak borcumdur sana. Hakkını bana helal et olur mu? Ey sevdiğimin sevdiği, ey en güzel gönüllüm. Teşekkür ederim her şey için. Ey görmeden sevdiğim, seni seviyorum. Elif Yersel.